أيوة صاحبي.
Heavy on the S S social, man. Loyalty over royalty, I niggas know the vibe.
Boş vururuz onu ya.
Whooped it, bitch, I'm outside of some movie. Huh. Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese. I gotta stick to this paper like loose leaf. Bitch, I'm by my chicken like it's a two-piece. You can have your bitch back, she a groupie. She just swallow all my kids in a two-seat. Swagged out, from Nelly, we bringing them gas out.
Bu muydu?
I still got some racks stuffed in the trap house. Off the forty-two, I'm blowing her back out. I'm back on my bullshit, spin back with a full clip. They say I'm moving ruthless, and my shooters, they shooting.
Geçti. Ha?
I won't take her to roof, Chris. I get the breeze, then it's adios. If I'm with your trees, then she give it though. When I see police, then we gang low. That's another piece, that's another zone. Ice in the V Vs, now she down to get treachy. I got all this water on me like Fiji.
Arkadaşlarımız geldi beyler beyler salın orayı.
Bitch, I'm posted up with hats and the sleazies.
Bırakın killerini.
Smoking the Zaza, they go straight to the Mata. Then I'm up in the chopper, hitting the cha-cha. Open his lata, then he dancing my chata.
Oradan da bir kill aldım ondan.
Smoking the Zaza, they go straight.
Aynen. Olabilir. Oğlum M S'im vardı bir de military işaretliyor.
Drinks. Mata. Military school. Military school. Turkish, Turkish.
I am perfect Turkish player man.
Yeah, military school, military school.
Okay.
O da mı Türk lan?
Bring up voice chat.
Bakınıyorum. Ben körüm. Gören biri baksın.
Enemies ahead.
Amına koyacağım onu şimdi bekle. Silah bulayım.
Lan nerede nerede?
Yok silah yok. <laughs> Silah yok dur dur. Geri çıkıyorum.
Bende de silah yok ha.
Toplan geri oynayayım. Tamam tek gitme.
Oğlum ben adamları göremedim lan.
Dur tek gitme tek.
Ha, buldum ben silah.
Dur silah yok dur oynama.
Enemy.
Ulan belanı arıyorsun da.
Bekle botu beş dakika geldim.
Kullanmak yasaktır. Sıkamaz da şimdi.
Enemies ahead.
Sıkamaz da boş vururuz onu ya.
Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down.
Neyse sağ ol.
Çok kötü kasıyor oyun ya. Bug'da şu an oyunu.
M yirmi dört var Seyit.
I got supplies.
yedi altmış ikinin yanında.
Oyun çok takıldı bende ya az önce.
Ha.
Ama ben senin yanındaydım, alırdım ya.
Benim ikinci silahım şey vektör. İşine yarıyor, yararsa. Bende de yok ya.
I got supplies. I'm out. Need ammo. Watch out.
Alayım mı lan Thompson'ı? Bende var da alan var mı? Thompson'ı. M yedi yüz bırakacağım.
Arıyorsanız alın.
M yedi yüz bırakacağım.
Alın alın.
Geç başa geldim ya, ben korkmayacağım.
Hızlı çekim var burada.
I got supplies.
Kas makineli hızlı çekim. Sen neyim?
I got supplies.
Baktım da. Bak alayım ben onu. Let's go.
Marked a location.
Yakıt lazım. Yakıt gören alsın. Bir şey mi? Loot atacak bir yer lazım. Ses bakalım. Ses gelirse Pelikan geçeriz direkt. Kastı. Oyun takıldı bende. Haberiniz olsun. Evet, şarjım doldu. Aldım.
Thompson var burada da.
I got supplies.
Of, şu çok iyi oldu ya. Şu an tek eksiğim scope.
I got supplies.
Burada şey var, uzatılmış var.
Aynen aynen. Otomatik şey var. Şarjör var. Lan ne oldu? Dur kanka dur. Boost'unuzu fullleyin.
Enemy. Enemy down.
Ahmet.
Bu muydu?
Enemy. Enemy down.
Çok iyi.
dört x var bende, dört x.
Mehmet hadi gidelim bize gidelim.
I got supplies.
Seyit'te kanete var mı?
Lan full üç setim abi.
Araba arkada kaldı ya. Direkt oynayalım ya, bırak.
Benzinim var benim bir tane.
Seyit ayrılmış ha.
Yok.
Tamam bekle bizi Seyit. Önden gitme. Ha, alacaklar da. Gidince o da gitmeye başladı. <laughs> Arabayı saldım sana.
Let's go.
<laughs> Yok yeter yeter yeter. Oğlum dolu mudur ki lan bura? Kaldırdım işareti. Daha öne geçsene, takip edeyim. Araç yavaş ya, haberiniz olsun. Kaymasın diye yavaş yavaş gidiyor. Evlerde mi kaldın? Yalnız o zaman.
Enemies ahead. Enemy.
Tam yanlış yere durmuş.
Enemy down. Enemy.
Baydım birine. Vurdu ha. Sol taraf vuruyor. Bekliyor. Gözüm orada benim, ayırmıyorum gözümü de. Geçti. Ne kadar?
Enemy.
Enemy. Enemy down.
Başka? Bombalıyor ha.
Watch out.
Bunlardan bir kişi daha vardı sanki ya. Ama
Enemy. Enemy.
geliyorum kanka.
Enemy down.
Karşıya geçmemiz lazım beyler. Beyler salın orayı.
Enemy down.
Bırakın killerini.
Let's go.
Kanka bir kill aldım orada.
Enemy down.
Adadan da mı sıkan lan lan? At, lan ne yapıyor?
Enemy.
beş elli altı, beş elli altı lazım.
Watch out.
beş elli altı var mı? Fazla. Aynen bayağı azaldı.
Hangar için, hangar için de atarım, hangar için de atarım, gel.
Ha şeymiş lan. Ressamlıymış. Kulübe, aynen ben de kulübeye geçiyorum.
Enemies ahead. Marked a location.
Biz sona kalmaya oynuyorum işte tertemiz.
Watch out.
Alandan lan gözü gitmiyor.
Watch out. Enemy.
Açık açık adam açık.
Enemy.
Ya. Bayağı açık buldum da.
Enemy.
Kanka sağ tarafı unutmayın ha. Orada açıkta durmayın.
Enemy down.
Ben vurmayı oynamıyorum zaten. Sağa solu kesiyorum ya. Başka yerden gelmesinler diye. Sislediler. Drop.
Enemies ahead.
Form up. Watch out.
Açıkta açıkta.
Enemy, watch out. Enemy down.
Çok iyi, çok iyi. Drop orada, drop'un orada.
Enemy down.
Çok iyi. Aldı aldı.
Enemies ahead.
Grup baygın.
Enemies ahead.
Ben safe ne geliyorum. Ben bayağı arkadayım. Yanındayım.
Enemies ahead. Enemy.
Yat yedi bir tane benden.
Yok mandalina. Ya dört parçası dört parça. Dört parça. Ceviz getirsene.
Enemy down.
Geldi bana.
Enemy.
Anahtar var.
Enemy down.
Çok iyi.
Ha, bunu da elma da şey
Hasara bak be. Uy, bayağı hasar vurmuşum lan.
Ya.